Kazakistan'a gidiyoruz şimdi de. Afganistan'ın iş dünyası temsilcileri Kazakistan'da. Kazakistan Başbakan Yardımcısı, Ticaret Entegrasyon Bakanı Jumangarin ile Afganistan Ticaret Sanayi Bakanı işbirliğinin ana yönlerini görüştüler. Öte yandan Kazakistan-Afganistan İş Forumu da gerçekleşiyor. Dönelim Astana'ya. Bizden Caner Salıbay'dan alalım ayrıntıları.
Evet, Afganistan'ın iş dünyasının temsilcileri Kazakistan'da bulunuyor. Dün başkent Astana'da Kazakistan Başbakan Yardımcısı ve Ticaret Bakanı Serik Jumangarin tarafından heyetin karşılandığını açıklamıştık. Bugün de iki bakan arasında görüşme yapıldı. Afganistan Ticaret ve Sanayi Bakanı Nuriddin Azizi, Kazak Bakan Serik Jumangarin ile işbirliğinin farklı alanlarını görüştü. Jumangarin Nisan ayında Kabil'e yaptığı resmi ziyaret sırasında ortak ticaret hacmini 1 milyar dolardan 3 milyar dolara yükseltme konusunda yeni hedefin belirlendiğini açıklamıştı ve bakan Kazakistan'ın Afganistan'a ihraç ettiği ürünlerin %90'ının da işlenmiş ürünler olduğunu açıkladı. Toplantıda katılımcılara mevcut işbirliğini daha da geliştirme, ayrıca Afganistan üzerinden mal tedarik için alternatif yolların oluşturması konularını masaya yatırdı. Ayrıca bugün başkent Astana'da Afganistan-Kazakistan İş Forumu yapıldı. Katılımcıları karşılayan Ticaret Bakanı Serik Jumangarin, Afganistan ile mevcut ticaret, ekonomi, lojistik işbirliğini sürdürmeye ve geliştirmeye hazırız mesajını verdi ve Kazakistan'ın Afganistan'a 500 milyon dolar değerinde mal ihraç etmeyi planladığını açıkladı. Ayrıca bakan söz konusu forum sırasında Kazakistan ve Afganistan'ın ulusal telekom operatörleri arasında yeni işbirliğinin imzalandığını belirtti. Bu yılın 6 ayında ülkeler arasındaki ortak ticaret 343 milyon doları buldu ve bunun 334,5 milyon doları Kazakistan ihracatına ait. Kazakistan ile Afganistan toplam Kazakistan için Afganistan toplam un ihracatının %70'ini oluşturan en önemli pazarlarından biri rolünü oynuyor ve Kazakistan Afganistan'a un tedarik etmeyi, korumayı ve hacmini büyütmeyi planlıyor. Bakan tarafından yapılan açıklama sırasında Afganistan'a yapılan Kazak ununun neredeyse tamamı Özbekistan üzerinden geçtiği belirtildi ve bu konuda Özbekistan ve Türkmenistan Afganistan'a un nakliyesi için Kazakistan'a lojistik anlamda indirim yapmaya hazır olduğunu açıkladı. Afganistan ve Kazakistan arasındaki toplam un ihracatı 2023 yılının 4 ayında 150 milyon değerinde 450 bin ton unu buldu diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet, Caner Salıbay Astana'dan paylaştı. Kazakistan gündeminden başlıklarda böyleydi sevgili seyirciler.